Kırmızı çizgi satış baskısını ve direnç alanını temsil eder. Bu çizgi fiyatın yukarı yönlü momentumunu kaybettiği yerlerde belirir. Genellikle kar alma ya da geri çekilme sinyali olarak değerlendirilir. Buradan satış gelebilir, uyarısı verir. Turuncu çizgi nötr bölgeyi yani trendin zayıfladığı alanı gösterir. Bu çizgi fiyatın yön değiştirebileceği kritik bir geçiş bölgesidir. Kırmızıdan yeşile ya da tam tersine dönüşler genellikle burada başlar. Fosforlu yeşil çizgi alım bölgesini veya potansiyel destek alanını gösterir. Genellikle diplerde çıkar ve alım fırsatı sinyali olarak yorumlanır. Bu çizgi aynı zamanda momentumun pozitife döndüğünü gösterir. Bu renk sistemi ne işe yarar? Karmaşık çizimlerle uğraşmana gerek kalmadan otomatik destek, direnç ve trend gücü analizi sağlar. Grafiğe baktığında renklerle trendin gücünü ve yönünü anında fark edersin. Küçük bir ipucu, eğer kırmızıdan turuncuya fosforlu yeşile geçiş varsa büyük ihtimalle dip oluşumu var. Tam tersi yönde geçiş olursa dikkatli ol, zirve geliyor olabilir.